Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde bulunan Seka Kampı'nı anlatmak istiyorum. Sapanca Gölü'nün kenarında kurulmuş olan Seka Kampı 40.000 metrekarelik bir alanı kapsamaktadır. Daha önce sadece Seka çalışanlarına ait olan kamp alanı fabrika kapatıldıktan sonra 2008 yılında Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarafından piknik ve mesire alanı olarak halkın hizmetine açılmış. İstanbul Çamlıca gişelerine 90 kilometre, yaklaşık bir saatlik mesafede bulunan Seka Kampı çok güzel bir coğrafyaya sahip. Bilhassa İstanbul'dan Kartepe Maşukiye taraflarına günübirlik kaçmak isteyenlerin muhakkak görmesi gereken yerlerden sadece bir tanesidir. Küçük bütçelerle bu bölgeye gelenlerin burayı liste başına muhakkak yazması gerekir. İçeri araç girişi yasak olduğundan girişteki otoparka aracınızı bıraktıktan sonra yürüyerek girmeniz gerekiyor. Otoparkın, piknik alanına girişin ve tuvaletlerin ücretsiz olduğu bu tesislerde mescit, spor alanları, piknik masaları ve alışveriş yapılabilmesi için büfe bulunmaktadır. Yanınızda getirdiğiniz yiyeceklerle kahvaltınızı veya mangalınızı gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Gölde bulunan iskelelerde Kartepe ve Sapanca Gölü manzaralı çok güzel resimler çekebilirsiniz.
Şu karşıki tepe meşhur Kartepe Kayak Merkezi. Bu bölgede gezilecek o kadar güzel yerler var ki Kartepe Kayak Merkezi, Maşukiye, Ormanya ve Sapanca Gölü. Hepsi birbirine çok yakın, hepsi birbirinden güzel.
Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızla destek vermeyi unutmayın. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.